Arkadaşlar merhaba, Pratik Muhasebe kanalına hoş geldiniz. Bugün hesap kavramı ve hesapların işleyiş kurallarıyla ilk dersimize başlıyoruz. Lütfen sonuna kadar dinleyin videoyu. Çünkü bu sizin için muhasebede bir temel atmadır. Eğer bu dersi es geçerseniz diğer dersleri de kolay kolay anlamayacaksınız. Bir türlü mantığını çözemeyeceksiniz. Ben bu derste hem size işleyiş kurallarını anlatacağım hem de size muhasebenin mantığını anlatacağım arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki derslerde de hızlı bir şekilde dersleri kavrayacaksınız. Şimdi burada bilmemiz gereken şey, iki tane bizim temel finansal tablomuz var. Bunlardan birincisi bilanço, ikincisi de gelir tablosudur arkadaşlar. Hani bilançoya baktığımızda hesabın şekline T şeklindedir zaten. Bir de bizim defteri kebir kayıtlarımız var. Bakın şu şekilde küçük T. Büyük defter kayıtları diyoruz bunlara. Ama şöyle küçük küçük T'ler halinde yapılır bunlar. Şimdi bu bilanço dediğimizde, bilanço üzerinden anlatacağım çünkü. Aktif tarafı vardır. Bir de bunun pasif tarafı vardır. Aktif tarafımızda dönen varlıklar vardır. Dönen varlıklar. Bir de duran varlıklarımız vardır. Pasif tarafımızda ise kısa vadeli yabancı kaynaklarımız vardı. Uzun vadeli yabancı kaynaklarımız vardı. Bir de öz kaynaklarımız vardı. Şimdi burada dikkat edeceğimiz husus şurası arkadaşlar. Bakın 1 ile başlıyor. 2 ile başlıyor. 3 ile başlıyor. 4 ile başlıyor. 5 ile başlıyor. Şimdi niye bunun üzerinde durdum? Çünkü dönem varlıkların altına yazacağımız hesaplar bakın 1 ile başlayan hesaplar. 100 kasa hesabı dönem varlıklarda. 120 alacak senetleri dönem varlıklarda. 153 ticari mallar bakın dönem varlıklarda. 2 ile başlıyorsa duran varlık kısmında da 2 ile başlayan hesaplar yazılır arkadaşlar. 252 binalar, 255 demirbaşlar, 257 işte birikmiş amortismanlar gibi. 3 ile başlayan hesaplar mesela 3'ün altına yazacaksınız. 300 banka kredileri, 320 satıcılar, Yine uzun vadeli yabancı kaynaklar da kısa vadeli yabancı kaynakların bir kopyasıdır. Ama hesap kodları 4 ile başlar arkadaşlar. Mesela burası 400 banka kredileri, 420 satıcılar. Bunlar arasındaki fark ne dediğimizde de bir yıllık kavram devreye giriyor. İşte cari yılımız nedir bizim? 0101 tarihinden başlar 31.12 tarihine kadar. 31.12 sonrasına sarkan hesaplar uzun vadeli yabancı kaynaklara aktarılır. Eğer cari dönemde, cari yıl içinde bir işlem varsa bunlar da 300'lü hesaplara kaydedilir. Bu ikisinin farkı bu. Yine 1 ile 2 arasında bu şekilde bağlantı var mı hocam? Elbette ki var ama kısmen var. Mesela burada ne vardır? 120 alacak senetleri vardır. 220 alacak senetleri vardır. Yine burada bir yıllık kavram devreye girer. Ama işte 153 ticari mallarken 253 nedir? 253 ticari mallar değildir. Makina, tesis, cihazlardır. Onun için kısmen dedim zaten. Ama şu 3 ve 4 grubu hesapları tamamen bir yılla alakalı arkadaşlar. Yine öz kaynaklar dediğimizde de 500 sermaye, 501 ödenmemiş sermaye. Bakın bu da eksili. İşte 540 yasal yedekler gibi. Şimdi aktif tarafına baktığımızda, bilançonun aktif tarafına baktığımızda bakın bu T'nin neresinde kalıyor? Sol tarafında kalıyor. Demek ki şuraya geldiğimizde 100 ile 199 ya da 200 ile 299 numaralı hesaplar demek ki borçlu çalışan hesaplar arkadaşlar. Bakın bilançonun T kısmının solunda kalan hesaplar burada küçük defteri kebir kayıtlarını yaparken de T'yi çizdiğimizde bakın sol tarafta kalır. Yine borç alacak şeklinde dediğimizde 300 ile 399, 400 ile 499 ve 500 ile 599 numaralı hesaplarda da bakın bunlar da sol tarafta, sağ tarafta kalıyor arkadaşlar. Sağ tarafta kalan hesaplarda alacak kısmından çalışıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Hadi biraz daha bilimselleştirelim. Açılış borcuna kaydedilir. Yüzlü 200'lü hesaplarda. Artışlar borcuna kaydedilir. Azalışlar alacağına kaydedilir.
Yine 300-500 grubu hesaplarına baktığımızda da açılış alacak tarafından olur. Hadi açılış yazalım. Artışlar alacak tarafına, azalışlar borç tarafına. Yani bunları tek tek ezberlememize gerek yok. İşte 100 kasa hesabı, artışı borcundan olur, azalışı alacağından olur. Tekrar geçiyoruz 101 alınan çekler. Gerek yok arkadaşlar. Hiçbir şeye gerek yok. Toptan olarak bunlar açılışlar borç tarafından, artışlar borcuna yazılır, azalışlar alacağına yazılır. 100'ü gördün yapıştır, 200'ü gördün yapıştır. Gerek yok. Şimdi bu şekilde hesapların işleyiş kuralları. Bir de gelir tablosu hesaplarımız vardır arkadaşlar. Gelir tablosu hesaplarında da şuradan biraz daha aşağıya ineyim, yer açayım kendime. Burada da artışlar alacak tarafına kaydedilir, azalışlar borç tarafına kaydedilir demiş. Hangisi için? Gelir hesapları için. İşte gelir hesaplarına bir tane örnek dediğimizde herkesin aklına 600 yurt içi satışlar gelir. Borç, alacak. Artışlar buraya kaydediliyor 100.000. Azalışlar nereye kaydedilecek? Azalışı yoktur. 600'de azalış diye bir kavram yoktur. 600 nasıl azalır? Ya mal satmışızdır. Adam malı iade etmiştir. İade ettiğinde de biz neyi kullanacağız? 611. Satıştan iadeleri kullanıyoruz. Borç alacak. Bakın bu da eksili hesaptır. Buraya yazılır. Ne kadar? 10.000 lirasını iade etti. İndirim mi oldu arkadaşlar? Satış yaptık. İndirim mi oldu? Bakın 610 satış indirimlerini kullanıyoruz. Nereye yazılacak? Bakın gene buraya yazılacak. Demek ki neymiş? Bazı gelir hesaplarında azalış hiç kullanılmayabiliyormuş. Onun yerine kendine has özel hesapları varmış. Bunlar da bağlantı hesabı. Yine gider hesaplarımız vardır arkadaşlar. Mesela nedir? Malı sattık. Bu malın bir maliyeti var değil mi? 100 bine sattık ama bize geliş maliyeti 80.000 TL'ydi. Ne yaptık işte sürekli envanter ya da aralıklı envanter yöntemine göre maliyet kaydını düzenleyin dediklerinde biz ne yapıyorduk? 621 borçlu 153 alacaklı diyorduk değil mi? Şu şekilde. İşte burada da gider hesaplarında 621 satılan ticari malların maliyeti nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bunlar da borçlu çalışıyor. Yani artışlar borç tarafına kaydediliyor. Azalış olduğunda da alacak tarafına kaydedilir. 621'de azalış olabilir mi? Evet olabilir.
Olabilir arkadaşlar. Malı satmışızdır. Satılan mal tekrar geri iade edilir bize. O zaman biz bu 621'i ters kayıtla kapatırız. Ya da yarısı iade edilir, yarısını kapatırız arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Başka var mı söyleyeceğimiz? Hemen bakalım. Aktif hesap, pasif hesap, gelir tablosunun işleyiş kuralları, açıklamalı örnekler. Şuradan birkaç tane örnek üzerinden gidebiliriz. Mesela bilanço hesaplarına örnekler. 10.000 TL nakit aldığımızda, yani nereden aldık belli değil de, şurası 100 kasa hesabı. Nereye girecek bu 10.000 TL arkadaşlar? Bakın buraya. Borç alacak kavramını da yazalım. Peki aynı işletme bu parayı borcunu ödemek için kullandığında alacak tarafına yazacağız arkadaşlar. Borcumuzu ödeyeceğiz. Başka neyimiz var? Bir işletme 50.000 TL tutarında makina satın almış. Alalım makinayı. 253 tesis makina cihazlar hesabı. Şurası alacaklı, şurası borçlu diyoruz. 50.000 TL bakın borcuna yazdık. Hesap koduna bakın arkadaşlar. 100 ile başladı. Borç tarafından açılışı gerçekleşti. 200 ile başlayan hesap yine borç tarafından açılışı gerçekleşti. Peki ödemeyi neyle yapmışız? Yarısını kredili ödemişiz. Diğer yarısını da ödemeyi taahhüt etmişiz. Mesela taahhüt etmişiz kredili dediği için arkadaşlar şu şekilde 320 satıcılar hesabı. Borç alacak. 320 satıcılar nasıl çalışacak? 3 ile başladığına göre artışlarımız hemen alacak kısmından ya da açılışımız alacak kısmından başlayacak. Biz satıcılara ne kadar borçlandık? 25.000 TL aslında borçlandık. Bu bizim borcumuzu gösterir. 300 numaralı hesaplardaki artışlar bizim borcumuzu gösterir. Neydi bilançonun tanımı arkadaşlar? Bakın tanım deyip geçmeyin. Varlıklar ve bu varlıkların elde edildiği kaynakları gösteren bir mali tablo. Tamam, senin varlığın var elinde. Kasanda paran var, ticari malın var. Demirbaş almışsın, makine almışsın. Bunun kaynağı ne? Nereden aldın? Bir kısmını borç aldın, bir kısmını da kendi öz sermayem. Ben koydum. Vardı, koydum aldım gibi arkadaşlar. Tamam mı? Buradan hemen tekrardan buraya inelim. Birkaç tane daha örnek yapıp videoyu sonlandıralım. Şimdi gelir tablosuna örnek dediğimizde de mesela satış yapmışız. 600 yurt içi satışlar, borç, alacak. Ne kadar satış yaptık? 5000 TL. Bakın alacak kısmına yazdık. Sattığımız para nereye gelmiş? 5000 lira kasaya gelmiş. Onu da hemen 100 kasa hesabına şu şekilde. Arkadaşlar burada Büyük defter kayıtları olarak işliyorum ama bunların öncesinde ne yapmamız lazım bizim? İşte şu şekilde bir yevmiye kaydı yapmamız lazım. Yevmiye kayıtlarında da bir şekil olur değil mi? Şu şekilde şurada tarih kısmı yazar. İşte şuraya deriz ki 100 kasa hesabı, şuraya da 600 yurt içi satışlar hesabı deriz. Burada şu şekilde biraz daha açalım burayı. Şu kısmı borç kısmıdır, şu kısmı alacak kısmıdır. 100 kasa hesabına 5000 TL para girişini bu şekilde görürüz. 600 yurt içi satışlar hesabında da alacak kısmına 5000'i yazarız. Bakın 5000'e 5000. Burada da bir eşitliği sağlamamız gerekiyor borç alacak tarafında. Bunların genel hesaplamalarını da biz mizanlarda göreceğiz. Aylık mizanlarda, 3 aylık mizanlarda ya da yıl sonunda yaptığımız genel geçici mizan ve akabinde işte kesin mizanda bu denklikleri görmemiz gerekecek. Burada gider hesaplarına da biraz örnek verelim arkadaşlar. Burada bir işletme 1000 TL kira ödediğinde yine şu şekilde yevmiye kaydını oluşturalım. 770 genel yönetim giderleri ve 100 kasa hesabı diyoruz. 1000 TL'ye 1000 TL. Yine bunların defteri kebir kayıtlarına baktığımızda 770 numaralı hesap borçlu çalışıyor arkadaşlar. Buraya da 1000 TL diyoruz. Ve 100 kasa hesabı burada gördüğünüz gibi ne yapmış arkadaşlar? Alacaklı çalışmış. Ya bu mümkün mü? Mümkün değil. Nasıl mümkün olabilir? Tabii ki kasada para olması durumunda biz kasada para olduğunu varsayaraktan bu kaydı gerçekleştirdik. Yine ikincisine baktığımızda bir işletme personel maaşları için 25.000 TL ödeme yapmıştır. Mesela burada personel giderleri hesabında 25.000 TL'lik bir kayıt daha önce yapılmış arkadaşlar. Mesela 335 personele borçlar hesabı. 300'lü hesaplar nasıl çalışıyordu? Alacaklı çalışıyordu. Burada mesela 25.000 TL daha önceden bir tahakkuk oluşmuş. Bunun da ödemesini banka hesabından gerçekleştirmişiz. Ödemesi gerçekleştirdiğimizde de burada 25.000 TL diyoruz. Bu hesaba ne diyoruz arkadaşlar? Bu hesaba kapalı hesap diyoruz. Mesela bazı hesaplar borç kalanı verirken bazı hesap dediğimizde tabii ki 100 ve 200'lü hesaplar borç kalanı verirken 300, 400 ve 500'lü hesaplarımızda alacak kalanı verir. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.